Hocam yağlı cilt, kuru cilde şunları şunları uygulayın diyoruz ama mesela T bölgesi yağlı bir insan.
Evet.
Yanakları kuru ama T bölgesi yağlı. Hani burada ürünler bölgesel mi uygulanmalı yoksa tüm bir şekilde uyguladığımda da istediğim etkiyi alabilir miyim?
Şimdi şöyle, karma ciltte evet farklı yapılara sahip. Yani orta hatta daha fazla sebum üretiliyor. Burada daha çok gözenekler oluyor. O zaman nasıl yapalım? Orta hatta örneğin salisilik asit kullanalım. Ama bunu kuru cilt, kuru bölge için kullanmayalım. Niye? Hassasiyeti arttıracaktır, daha kurutacaktır. O bölgeye de hyaluronik asit örneğin nemlendirici veya niasinamid gibi bir şey, ikisinin kombinasyonu kullanılabilir. Nemlendiricimiz ortak olabilir. Karma ciltler için zaten böyle bir nemlendirici var, üretiliyor da. Ama serumları farklı şekilde farklı içerikleri kombinleyebiliyoruz. Burada da şu akıl akla geliyor. Hangi içerik hangisiyle anlaşır, hangisiyle anlaşamaz? Ben neyi neyle kullanmayayım? Burada en böyle çarpı koyacağım şey retinolle asitler olacak. Bir, bir, zaten irite edici etkileri var. Birbirleriyle asla aynı anda kullanılmamalı. A H, B H ve retinol. Onun dışında retinol ve C vitamini birbirlerinin etkilerini bozuyor. Beraber kullanılmamalı. Sabah akşam dönüşümlü kullanılabilir. Bunlara dikkat ederek aynı anda farklı içeriklerde kullanılabilir.
Diğer cilt tiplerine sahip insanlara kıyasla o zaman bizler çok fazla kombine ve çok fazla ürün aynı anda kullanmamız gerekecek.
Biraz evet, karma ciltler için belki aynı anda fazla ürün gerekebilir. Çünkü birden fazla ihtiyacı var cildin.